Merhaba, ben Albert Einstein. Dilim dışarıdayken beni daha fazla tanıyabilirsin. Oldukça ünlü bir resim değil mi? Hayır, bu değil. Evet, bu daha doğru gibi. Gerçeği aramak onu elde etmekten daha kıymetlidir demiş Albert Einstein. 14 Mart 1879 yılında dünyaya gelmiştir. Einstein, ailenin ilk çocuğudur. 2 yaşına kadar konuşamamıştır. Hatta 9 yaşına kadar konuşma güçlüğü çektiği bile söylenebiliyor. 2 yaşında evin yeni üyesi olan küçük kız kardeşi doğmuştu. Onun bilime olan tutkusu babasının ona pusula vermesiyle ortaya çıkmıştır. İğnenin her zaman kuzeyi nasıl gösterdiğini merak ediyordur. Babasının ona pusula verme nedeni ise zaman geçirip yaramazlık yapmaması. Hayat işte nelere kadir. Einstein'ın annesi çok kültürlü. Kendisi piyanist ve çocuklarının da müziğe sevdalı olmasını istiyor. O yüzden Albert'i keman kursuna gönderiyor. Kız kardeşini ise piyano. Eğitim sisteminden nefret ediyordu Albert Einstein. Latince ve matematik derslerinde başarılıydı. Diğerlerinde ise başarısız. Hatta öğretmeni ona senden bir çocuk olmaz oğlum, boşuna geliyorsun okula bile demiştir. Hayatın önemli değişimi ise Max Talmud ile yapmıştır. Einstein'ın ailesi çok dindar. Ailesi Yahudi geleneği olan yoksul öğrenciyi yemeğe davet etme adetini yerine getirmek için Max Talmud'u seçmişti. Albert 10 yaşından 15 yaşına kadar düzenli aralıklarla devam eden bu yemek merasimi sayesinde kendinden büyük olan Talmud ile felsefe ve matematik hakkında konuşuyordu. Kendinden büyüklerle konuşmayı, tartışmayı çok seviyordu. Geometriden kalkülüse pek çok alanda gelişen Einstein, 16 yaşındayken kendi kendine analitik geometriyi öğrenmişti. Bu sıralarda babası ve amcasının kurduğu şirket iflas etmiş, aileler İtalya'ya taşınma kararı almıştır. 15 yaşında olan Albert'in ise Almanya'da kalmasına ve Münih'teki okuluna devam etmesine karar vermişlerdi. Fakat Einstein burada tek başına bunalıma girmiş, 6 ay sürdürdüğü yalnızlığına doktordan aldığı raporla son vermiştir. Ailesinin haberi olmadan buradaki okulu ile ilişkini keserek İtalya'ya gitmiştir. Lise terk olan Albert, ailesinin eğitimini yarıda bırakmak istemediğini söylemiş ve onlardan İsviçre'de bulunan lise diploması şartı olmayan Federal Politeknik Okulu'na gitmek için izin almıştır. Bir yandan İsviçre'deki okula kabul edilmek için ders çalışmış, diğer yandan da İtalya'nın ünlü mekanlarını gezmiştir. Ayrıca zorunlu askerlik fikrini kabul etmeyen Albert, İtalya'da olduğu süre içerisinde babasını da ikna ederek Alman vatandaşlığından kendi rızasıyla ayrılmıştır. 1896'da vatandaşlıktan çıkan Einstein, 1901 yılında başka bir ülkenin vatandaşlığını alamamış ve 5 yıl boyunca vatansız kalmıştır. Einstein daha sonra kendisine önümüzdeki 10 yıl boyunca düşüncesine hakim olacak soruyu sordu. Işık huzmesi yanında koşabilir gibi görünüyor. Işık bir dalga olsaydı, ışık demeti donmuş bir dalga gibi sabit görünmelidir. Çocukken bile sabit ışık dalgalarının hiç görülmediğini biliyordu. Bu yüzden bir paradoksu vardı. Einstein aynı zamanda ilk bilimsel makalesini de yazmıştı. Ergenlik döneminin son zamanlarında olan Albert, okulda ilk eşi olacak Mileva Maric ile tanışmıştır. İsviçre'de vaktinin büyük bölümünü kendisi gibi fizik bölümünde olan Mileva ile birlikte geçirmeye başlamıştır. 1900 yılında mezun olan Einstein, asistan olmak istemiş ancak saygısız davranışları nedeniyle bunu başaramamıştır.
Diplomasını aldıktan sonra 2 yıl boyunca işsiz kalmış, sonunda bir tanıdığı vasıtasıyla Bern'de bir patent ofisinde müfettişlik yapmaya başlamıştır. Bir sene sonra ise Mileva Maric ile evlenmiştir. 2 sene sonra yani 1905 yılında ise Einstein'ın hayatında çok güzel gelişmeler yaşanmıştır. Ünlü dehanın yazdığı 4 makalesi yayınlanmış ve bu makaleler fizikte bir devrim niteliği almıştır. 7 yıl boyunca patent ofisindeki işine devam eden Einstein, 1908'de tanınmış bir bilim adamı olarak Bern Üniversitesi'nde öğretmenlik yapmaya devam etmiş, ardından da Zürih Üniversitesi'nde kuramsal fizik profesörlüğü yapmaya başlamıştır. Daha sonra çeşitli üniversitelerde görev yapmış, 1911 yılında ortaya attığı yeni genel görelilik kuramı 1919 yılında Arthur Eddington'un güneş tutulması gözleminde doğrulanmış ve Einstein dünya çapında ün kazanmıştır. 1921 yılında ise ünlü fizikçi Nobel Fizik Ödülünü almıştır. 1933 yılında Amerika'da bulunduğu sırada Almanların Yahudileri bütün resmi kurumlardan uzaklaştırdığını öğrenmiş, kitapların yakıldığı gerçeğiyle karşılaşmış ve bir daha Almanya'ya geri dönmeyeceğini açıklamıştır. Aynı yıl birkaç ülkeyi daha ziyaret ettikten sonra Amerika'ya yerleşmiş ve hayatının geri kalanını burada geçirmiştir. 1939 yılında Einstein, ABD Başkanı Roosevelt'e bir mektup yazmış ve ülkeyi Almanya'nın atom bombası tehlikesine karşı uyarmıştır. Bu mektubun etkisiyle Amerikan hükümeti atom bombasına sahip ilk ülke olabilmek için çalışmalara başlamış ve savaş sırasında bombayı geliştiren tek ülke olmayı başarmıştır. Barışçı olan Einstein daha sonra ABD'ye bu fikri verdiği için pişman olduğunu söylese de hatasının tek nedeninin Almanya'nın atom bombası yapmaması için olduğunu sözlerine eklemiştir. Albert Einstein ilk evliliğini İsviçre Politeknik'te öğrenim gördüğü sırada tanıştığı Sırplı Mileva Maric ile yapmıştı. İlk başta eczacılık okuyan Maric ardından fizik bölümüne geçmişti ve burada eşi olacak Albert Einstein ile tanışmıştı. Çift eğitim hayatları süresince birlikte çalışmış, farklı teoriler üretmiş, deneysel çalışmalar yapmıştı. Hatta daha sonra Einstein'ın teorilerinde Mileva Maric'in katkıları olduğu ileri sürülmüş fakat bu iddialar yalanlanmıştı. Einstein ile Maric çiftinin evliliği uzun sürmemiş, Einstein teyzesinin kızı olan Elsa Lowenthal ile 1912 yılında yaşamaya başladığı ilişki onların ayrılığına yol açmıştı. 1914 yılında ayrı yaşamaya başlayan çift 1919 yılında ise resmi olarak boşanmıştı. Boşanmasının ardından Albert Einstein kuzeni Elsa ile resmi olarak evlenmiştir. Einstein Elsa ile evlilik hazırlıkları içerisindeyken kuzeninin büyük kızı Ilse'ye de aşık olmuş ve ona evlilik teklif etmiştir. Ancak Ilse bir baba olarak gördüğü Einstein'ın teklifini kabul etmemiştir. Einstein'ın doğduğu ve çocukluğunun büyük bölümünü geçirdiği Almanya'da Nazilerin bilim adamlarına yaptığı baskı üzerine Einstein Atatürk'e bir mektup yazmıştır. Atatürk Einstein'ın ricasını kırmayıp yüzlerce Alman bilim adamını Türkiye'ye getirmiştir.
Modern bilimin gelişimine önemli katkılar sağlayan Albert Einstein'ın buluşları bilim dünyasında büyük yankı uyandırmış ve pek çok yeni buluşun temelleri için kullanılmıştır. Sizlere onlar hakkında ufak ufak bilgiler vererek başlayalım. İzafiyet teorisi, özel görelilik kuramı. Yerçekimi kuvveti göz önünde bulundurularak ortaya atılmış kuramdır. 1905 yılında Einstein tarafından ileri sürülen özel görelilik kuramına göre cisim zamanla, zaman cisimle, hareket mekanla, mekan hareketle, kısacası hepsi birbiriyle bağlantılıdır. Bu teoriye göre ışık hızı her yerde aynıdır. Işık hızından daha hızlı bir cisim olmayacağını savunan Einstein, bu hıza ulaşıldığında zamanın durması gerektiğini savunmuştur. İzafiyet teorisi, genel görelilik kuramı. Genel görelilik kuramında ise Newton'un kütle çekim yasası ile özel görelilik göz önüne alınmış, uzay, zamanı da içine alan yoğun kütle etkisiyle yerilmiş dört boyutlu bir yapı olarak belirtilmiştir. Yapılan tüm deneylerle doğrulanan genel görelilik kuramına verilebilecek bir örnek ise ömrünü dolduran bir yıldızın içine çökerek kara delikler oluşturması olayıdır. Kütle enerjisi denkliği. E eşittir mc kare formülünü bulan Einstein, kütle ile enerji arasında kurduğu bağ ile enerjinin maddenin kütlesiyle ışık hızının karesinin çarpımının eşit olduğunu savunmuştur ve bu formül ile modern bilimin temellerini atmıştır. Kuantum fiziği ve belirsizlik ilkesi. Bu ilkede ise Albert Einstein, zaman ve enerjinin aynı anda doğru bir şekilde saptanamayacağı fikrini savunmuştur. Brown hareketi ve istatistiksel fizik. Polenlerin su içerisindeki sıçramaları üzerine çalışan Robert Brown'un gözlemlerinden yola çıkan Albert Einstein, molekül büyüklüğü ile hareket arasındaki matematiksel ilişkiyi bulmuş ve atom ile moleküllerin büyüklüğünü hesaplamayı mümkün kılmıştır. Ned Bose-Einstein yoğuşması istatistiği. Einstein'ın Hint fizikçi Ned Bose ile yaptığı çalışması ise parçacıkları bozonlardan oluşan maddelerin en alt seviyede yoğunlaştığı, kuantum etkilerinin gözlendiği maddenin bir halidir. Bu kuramda etkileşime girmeyen parçacıklardan meydana gelen bozon gazı tek bir kuantum haline yoğuşabileceği saptanmıştır. Fotoelektrik etkisi. 1921 yılında Albert Einstein'a Nobel Fizik Ödülü kazandıran kurama göre ise belirli bir kaynaktan yayılan ışık veya elektromanyetik dalgalar bir maddenin yüzeyine düştüğünde elektronlar yaymaktadırlar. Bu yayılan elektronlara fotoelektron denilmektedir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.